Cümleten hayırlı sabahlar sevgili takipçilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, kanalımıza, mutfağımıza tekrardan hoş geldiniz bacılarım. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Rabbime şükürler olsun, iyiyiz. Kış hazırlıkları bizde son gaz devam ediyor herkes gibi. Belki sizler de aynı bizler gibisinizdir ama bizim buralar ne kadar olsa koy yeri olduğu için e, bahçemizden domatesimiz, biberimiz kendimizin olduğu için daha çok kış hazırlıkları yapıyor. Ama hani internette baktığım zaman hani bizim gibi çok yapanlar var, görüyorum. Eminim sizler de yapıyorsunuzdur. Konservedir, ondan sonra domates sosudur, e, melemenliktir, salçadır, e, eriştedir, mantıdır. Şimdi tam onların ayı. <clears throat> Biz de aynı sizler gibi koşuşturmaya devam ediyoruz. Daha erişteye, mantıya geçiş yapamadık. İnşallah onu da e, bir dahaki haftaya neye bakalım. E, ben bugün şöyle poşetlere biber attım canlarım. Ondan sonracığıma iki poşet biber attım. Daha atacağım, bu kadar değil de. E, akşam eşim işten geleceği zaman girdim bahçeye son zamanda. Ondan sonra da yetiştiremedim. İki poşet anca toplayabildim. Ondan sonra şimdi eşim işe gitti. Onu işe savuşturdum. Şöyle kahvaltı hazırladım. O kahvaltısını yedi. Gitti. Ondan sonracığıma ben de şöyle göstereyim size biberlerimi. Uzun uzun bu sene bahçemizin biberleri çok güzel bacılarım. Aslında ben bundan diye almadım ama bundan çıktı biberlerim. Hep normal ben salçalığıyla demre biberini aldıydım. Onda hep uzun biber çıktı, sivri biber çıktı. Ucuğu da o acı Arnavut'tan çıktı çok çok da. Şöyle çok güzel poşete attım böyle. İki poşet poşetledim. Bu sene doğramayacağım bacılarım. Bir de öyle deneyeceğim. Doğradığım zaman gerçekten çok kokuyor biberler. Hazır oluyor elimizin altında ama kokusu kötü olduğu için bundan sonra böyle poşetleyip poşetleyip atacağım. İçinden lazım oldu üç beş çıkarıp doğrayacağım. Kalanını tekrar dondurucuya atacağım bacılarım. Bir de öyle denemek istiyorum. Ee, bir de şöyle salatalık denemek istedim. Ne yaptın Yasemin bacım diyenleriniz olabilir. Şöyle salatalıkları rendeledim bacılarım. dört tane salatalığı rendeledim. üç poşet yaptım bunu da şöyle. Şunda da salatalık var. Bunlar da kışın ne kadar soğukta ayran içilir bilmiyorum ama ayranın içine katacağımız sık. Şöyle gördüğünüz gibi üç poşette bundan yaptım deneme amaçlı. Şöyle bunların güzelce havasını alacağım. Şöyle küçük küçük poşetleyeceğim, bastırıp bastırıp şöyle bacılarım. Böyle böyle yapacağım şunları.
Nasıl olur bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Bakalım. Dediğim gibi kışın ne kadar ayran içilir onu da bilmiyorum. Ee, yine de böyle beş altı poşet yapacağım. Daha şöyle salatalıklarım var. Ee, bayağı büyümüş salatalıkları epeyden belli girmiyordum. Daha orada koca koca kol gibi olmuş. Vallahi onlar da tanalarımızın önüne vereceğim. Doğrayacağım şu şey, kabuklarla beraber. Ondan sonracığıma dediğim gibi böyle poşet poşet biber de atacağım daha. Eşimin kahvaltısını toplayacağım şimdi. Bir de ineklere yem saman vereceğim. Ee, şu anda tam yedi saat, sabahın yedisi. Eşim altıda kalkıyor, altı buçuğa kadar kahvaltı yapıyor. Altı buçukta gidiyorlar. yediye de gelmiyor onların gitmesi. Ee, onun kahvaltısını hazırladıktan sonra malların yemini samanını veriyorum. İşlerim varsa onu görüyorum. Yoksa geri yatıyorum derken e, bizim de devremiz dönüyor. Böyle işte bacılarım. Kış hazırlıkları. Soğan üstünden yiyelim diye yettim. Hiç koparan da olmadı, yiyen de olmadı. Hemen tek bir kızarmış şurada domatesim. Tekrardan iyi günler. Şöyle bacılarım, Songül bacıma biber topladık. Şu Arnavut biberlerim şu kovanın dolusu oldu. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Maydanozum sulanacak. Ben dalları suladım mı sulayıyordum. Bu hafta ben sulamadım dalları. Maydanoz da sulamamış enişten. Domatesim de kızarayıp da götüreydiniz.
Karpuzunda da hiç döl yok.
Yok daha karpuzumda sonradan atağa geçti bu da. Tohumun içinden çıkmış.
Domatesin aşırı derecede koyulur.
Bu.
Bebe kızarmaz.
Daha diyorum ha kışın anca kızarır herhalde. Hey anam. Ne öreceğim anca satın alacağım değil mi domatesi? Kışında bir işime yaramaz. Ne edeceğim kışa domatesi ben? Nasıl boyu neye kalktı bak hele.
Pek tatlı olur ama kuş domatesi.
Yo tadı iyi. Eşki niye değil dedin ha sen Songül'ünki eşki değil.
On günü nasıl
Şuradaki Arnavut biberlerini hep topladılar.
Evet orası işte menemen yaptı ya.
Melemene dedin, melemene dedin he.
Evet işte.
Bari şunlar kaldı hep boynuz gibi be.
İki masa iki de iki.
Onlar da içinden kızarsınlar.
Bu ne kuyruğuymuş ya?
Hangisi? İnek kuyruğu.
Niye?
Kurbanımızın şuradaki Azime enişten yüzdüydü. Oh. Nasıl iyi bak hele tazecağız.
Öz olduğuna bakmayın. Bir boya kovasının dolusu bu.
Az değil bacım, çok çok maşallah bari.
Hani poşet az görünüyor ama.
Satın almaya kalksam beş kilodan fazladır bu. Bir kova var fazlasıyla.
Biber satıyor. Alan varsa buyursun gelsin.
Ah, Arnavut biberine mi?
Hmm.
Esas.
Kargoyla gönderebilirim.
Kargoyla gönderilir kuru.
yüz milyonmuş kilosu.
Değil mi?
Hmm.
Kim alacak onu almazlar ki. Şura hep Arnavut biberi çıktı. Şu üç karık. İki buçuk. Biri bayağı yarıya kadar ondan. Daha o da kızarıyor ne biberi ise bari. O da Arnavut'un başka cinsi herhalde. Gördün mü şuradaki? Sen göremiyorsun abi onu.
otuz çeşit Arnavut varmış bacım.
Hey anam nasıl türlü türlüymüş benim biberler. Adamların satıcıların dediğinin hiçbirisi çıkmadı. Demre deyiverdi. Kıl biber çıktı. Ondan sonra normal kıl biber diye aldım. Arnavut çıktı.
Ya o Demir diyen adam daha bir de bizim köyde Elişan'ın damadıyım ben diyor.
He.
Beni bul çıkmazsa diyor. Nerede bulacak ama adamı?
Ana ben onu geçen buldum. Yeşil fasulye aldım. Hiç aklıma gelmedi demek ondan.
Hiç bir doğru çıkmadı sattığı gibi.
Yine aynı yerine oturmuş yeşil fasulye satıyordu bu o günde. Ondan aldım yeşil fasulyeyi. üç kilo aldım. Dolaba attım. Ötüğün birinde pişirdim evvel gün. Ucuz olsa da azıcık daha alsak üç kilo daha.
Hiçbirimiz ekmedi. Son bu sene ekmedim.
Ne?
Yeşil fasulye.
Sen de etmedin niye bacım?
Biz de ekmedik.
Sevmiyorlar bizimkiler yemeğiyor ya.
Allah'ım. Salatalık yiyor bunlar da. Gel.
Biraz tohumlanmış da yine de.
Emoş yapıyor mu kahveyi?
Hı hı.
İyi.
Kızarak yapıyor.
Niye? Bana iş buyuruyorlar değil mi?
He.
Sağlamın kızı. Biz de iş gördük ya burada.
Kahve yapacağımı unuttum.
Hı.
Şimdi mi aklınıza geldi dedi.
Ah. Otur han dedi ya çocuk yapalım diye ama soğuk kahve dediydi o. Ben soğuk kahveyi sevmiyorum hiç süt de almıyor eve.
Abla ocağın şurada da şurada değil miydi bu?
Evimizin yeni misafiri şöyle. Rabiş bacım bunu bize misafir getirmiş bugün. Misafirliğe kim geldi? Kim geldi? Allah'ım. Nasıl canım kaynıyor? Şöyle sıkı bir resim geliyor. Ama dayanamaz. Aman Kayra yavaş. Yavaş.
Çekileyim mi?
Maşallah Kayra da yana. Minnenin gözünden geçiyor Kaan'la ikisi.
Sıra sıra ustası oldular.
Şöyle biberimizi topladık. Kedilerini de geri götürüyorlar. Kedi bunlarla geliyor, geri gidiyor.
Yumuş adı neydi?
Maya.
Maya.
Maya. Maya güzel ismi var.
Maya da Maya.
Tıkma tıkma orada dursun Kayra. Yok ya dursun bir şey olmaz. Yok la. Güneş olsun ne olacak sanki.
Anneciğim.
Hiç mi güneşte durmuyor, hep güneşte duruyor. Emoşum gibi güzel kedisi de. Maya hanım Maya.
İkisi de Maya.
He, pisi pisi koşarak geliyor.
Esra. İkisi de Maya.
Behlül akşamadır Maya, Maya diye çağırıyor. Hiç dönüp bakmıyor.
Niye ki?
Kime diyorsun demiyor. Ne bileyim hanım. Adını bilmiyor ki.
Erkekleri mi tınlamıyor ki?
Adını bilmiyor.
Yo biliyor anne, öğrendi adını.
Maya hanım, Maya hanım.
Misafir getirdik ablama Maya'yı.
Evet, Maya bizdeydi ve gidiyor.
Gelirken getiriyor. İki oldu bundan da.
Esra. Geçen yine geldiydi.
Teyzemin evini bayağı sevdi. Camın önüne yatmış.
İşimiz, işimiz gücümüz yok ki de avutacak.
Olsun, ne öğreteceğim bacım, avudun.
Allah'ım yerim seni.
Olsun. Bizim yerimiz olsa ben de avudurum da yerimiz yok.
Emoş önüne bağlamalı şeyler var ya.
He. Annem de diyor tas şey alalım da diyor gezdirelim diyor.
Karnlarına bağlıyorlar. Onlardan al seni.
O da olur ya da şey kafes alsanız şöyle kafeste de gezer.
Aksaray'dan epey gördüm onları.
Öyle ağır olur ya teyze.
Değil mi?
Hmm.
Şöyle laylon gibi bir şeyin içine koyuyorlar ya, onunla bağlı oluyor.
Evet sevgili bacılarım. Biz bacılarımı gönderdik. Arkalarına da geri biz gidiyor. Ee, ne diyeceğim de unuttum. Songül bacıma biberlerimizi topladık. Onlar gittiler. Ondan sonra eşim de yatıyordu. Bunu kaldırdım. Rabi işte bizim orada yemek var abla, yemek yiyelim dedi. Ta oraya yemek yemeye gidiyor Gülağaca. Gerçi ta oraya derken aramız beş dakikalık yol da. Ee, hani yine de yemeğimiz yoktu. Ee, ben de yoğurtlu makarna yapacaktım ya da mantı yapacaktım. Geçenki mantıdan yapacaktım sana, küçük boncuk mantıdan.
He.
Onu yiyecektik. Onlara abi bizim orada nohut var bacı, nohut yiyelim gelin dedi. Biz de şimdi nohut yemeye gidiyoruz Rabiş'in oraya. Ekmek alalım dedim. Telefonla aradım. Ekmeğimiz ne var gelin dedi. Ekmek de almadık, öyle gidiyor.
Küçük bacanağım davet etti.
He.
Onun için gidiyorum ben.
Esah. Kayrus çabalıyor daha yarın Kaan erken getir teyze. Sabahına getir teyze. Sabahına Kaan nasıl kalkacaksa. Kaan.
Kaan'ı mı getir diyor.
He.
Ha.
Ha bugün Kaan yok ya, sıkıldı evde, sıkıldım diyor. Kaan da yok diyor. Ben de Kaan'ın olmadığını biliyorsun işte çocuk dedim. Yarın getiririm sana dedim. Öyle deyince bir sevindi. Zaten Kaan yarın berbere gidecek herhalde, kuaföre, şiye, saçını kestirmeye. Onda sabahına ben de vakitli kaldır anne de ikimiz pazara gidelim diyordu Kaan.
Kaan niye erken gelmedin dedim. Erken gelseydin takılırdık dedi.
Kayra'ya mı? He, tam o gideceği zaman, Kaan gideceği zaman bunlar geldiler.
He, o da anca geldi diyor. Ne? He. Balyeleri çekmiş, bir tellemiş.
He, banyo yaptı.
Vallahi acayip tellemiş çocuk.
Duş aldı gitti onunla. Rabi diyor nasıl bembeyaz olmuş diyor.
Kaan mı?
He, geçen diyor Songül'ün orada kararmışmış, hasta gibiydi diyor. Demek ki ondaki diyor kirimişmiş diyor.
Amanı.
Aslında yıkanıyor da dün de banyo yaptı. Yine balya çekti. Yonca balyası. Banyosunu yaptı, işe gitti. Bugün yine banyo yaptı. Da bugün gözüne ağarmış göründü Rabiş'in. O gün hasta gibi kara duruyor diyordu. Belki de telleyiyor işte de ondan da olabilir.
He.
Gül ağacından bizim bura çok yakın sevgili bacılarım. Aramız beş dakikalık Gül ağacından Gülpınar. Ne diyor çocuk gibi o? Sağ ol ablam. Sağ ol, afiyet olsun.
Ne diyor?
Mısır diyor, mısır veriyor. Mangalda pişmiş diyor.
Ha. Aman. Görüyor musun çocuğu maşallah.
He, sağ olsun, Allah razı olsun.
He.
Sağ ol Allah'ım, nasıl iyi. Mangalda pişmiş abi mısır diyor, alın diyor. Yola durmuş mısır şey diyor yoldan.
Yiyin diye teklif ediyor, görüyor musun bak?
He, yiyin diye teklif ediyor.
Helal olsun çocuğa.
Vallahi. Çok yağ çok pişirdiler.
He.
Allah razı olsun.
Çoğu da şey dersi yise davet etmez biliyor musun?
Acıktık. Aynen.
Gerçek diyorum ya. Çoğu bize çay içer yemek diye davet etmez.
Motorumuzdan şurada eşimle bindik gidiyor. Tabii canım. Evet. Aynada da kendimi görüyorum bakın. Hmm. Evet, günaydın sevgili takipçilerimiz, günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun. Hayırlı sabahlarınız olsun tekrardan. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. <clears throat> Bizleri soracak olursanız şükür Rabbime iyi diyelim, iyi olalım. Yine ben bugün hem boğazım çok ağrıyor bugün yine herhalde hastalanacağım. Akşam da üşütme girdi. Rabişkin oraya yemek yemeye gittik ya, yemeği çağırdılar da Allah razı olsun. Keselerine bin bereket olsun. Oradan gelirken motorla geldik. Onu da üşüdüm herhalde. Şey yapıyor, hem burnum tıkanıyor. Hem burnumdan geniz akıntım var tahminimce. Hem de boğazım çok şey ağrıyor. Yutkunamıyorum. Bir de üşüdüm akşam yine. Yine üşütme girdi bana akşam. Ay. Aa, Allah'tan dökülmedi. Kaan'la Kayra buradalar. Eşim bugün işe gitti yine. Onlarla pazara gidecek biraz sonra. Salçalığımızı alayım inşallah. Hı. Ben ne yapıyorum bu arada? Şöyle yumurtalı oğmaç yapıyorum. Bizim dilimizde ocalamaç, başka yerde oğmaç. Öyle şeyler e, yazılıyor isim olarak. Şöyle ekmekleri güzelce doğradım. Parça parça yaptım. Yumurtalı yapacağım bu sefer yine. Şöyle üç tane yumurta kırdım. Bugün e, <clears throat> günlerden perşembe. Perşembe pazarına gidecek. Çayımızı da demledim. Çayımız da burada bu arada. Soframız da ortada. Eşim biraz önce yedi gitti. E, şimdi saat sekiz, dokuz. Eşim de sekizde gitti. Şöyle yağımızın ısındığına bakacağım. Önce ben yumurtasını kırıyorum canlar. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Yumurtası piştikten sonra da üstüne ekmeğini atıyorum ki ekmeği e, çok böyle vış vış bulaşmasın diye. Altı sığdırmadan açayım.
Sizler neler yapıyorsunuz bu arada? Ne işler görürsünüz? Bugün günlerden dediğim gibi Perşembe. Bugün salçalığımızı inşallah alabilecek. Vallahi salçalık diye diye ölecek. Bir türlü alamadık bu salçalığı. Ta çiftliğin pazarına ne gittik? Orada da bulup alamadık. Vardı da iyisi yoktu orada da. Hep yeşildi böyle biberler. İnşallah bugünkü biberler iyi olur. Bugün alırız buradan.
Teyze peçete nerede?
Peçeteler banyomuza bak oğlum. Banyo dolabına bak. Aynalı göze bak hele. Şöyle biraz çok doğramıştım ama yine kalanını israf etmem ben onu. Poşetleri dolaba atarım eğer kalırsa. Ama kalmayacak herhalde. Hepsini katayım. Şöyle çaydanlığımız da hiç oturmuyor üstüne ama. Şöyle bunu güzelce yağda kızartacağım bacılarım. Sevgili değerli takipçilerim. Yorumlarda buluşabiliriz, nasıl yaptığınızı yorumlara yazarsanız ben de daha çok sevinirim. Altına ateş. Ellerimi yakıyor. O da neyden? Kapıdan. Ceyran yapıyor. Dış kapı açık. İçeridekilerin kapısı, penceresi de açık. Kapısı da açık. Ne oldu? Yatmaz yatmaz. Kalkar o. Çayımızı ne demledim. Hadi gelin. Çayımızı da koyuyor ortamıza. Şöyle. Bugünkü misafirim Kayra var. Dünkü misafirim de Maya'ydı. Maya vardı burada. He? Akşam burada yattı. Kayra'yı da beraber getirdik. Kaan'ı göremiyor ya. Kaan işe gidince Kayra'yı göremiyor. O yüzden görsün diye getirdik. Şöyle güzelce pişecek bakalım. Güzel pişiyor, evet. Yufka ekmeğimize sarıp sarıp yiyecek canlar. Şuradan temiz bardak indireyim. Hmm. Şunların içine su doldurup hep dolaba konulacak.
Borcamamız hazır. Bunun içine toz şeker de döküp yiyenler var bacılarım. Ama onun içine yumurta olmuyor tabii ki. Sade yağ ile böyle ekmeği güzelce kavuruyorlar. Sini gibi oluyormuş. Üstüne toz şeker döküp de yiyenlerimiz var, sevenlerimiz var yani. Zevkler ve renkler tartışılmaz derler ya. O yüzden onlar da öyle seviyor, yiyor demek ki. Onlara yumurta yapmıyorlar. Onlar dediğim gibi sade yağ ile ekmek yapıyorlar. <clears throat> O da düründükleri zaman çok güzel oluyormuş. Dürüm işidirik biz, bilmiyorum. Sizler de bilirsiniz zaten. Böyle işte bacılarım. Videomuzun devamında tekrar görüşmek dileğiyle. İnşallah pazarda ne görüşürük bacılarım. Ee, pazarda çekim yapabilirsem sizlere çekim yapacağım. Yapamazsam da bir şey diyemem. Çünkü e, kamerayı tuttuğumuz zaman insanlar çok bakıyorlar bacılarım. O yüzden insan çekiniyor yani, bir şey diyecekler gibi, hani beni izinsiz niye çekiyorsun diyecek, diyecekler gibi geliyor insana. Belki demezler ama deseler de hakları var. O yüzden bir şey yapmıyor yani. E, çeksek bile de insanların yüzünü değil, sadece yerleri ve satılan malzemeleri çekmeye çalışıyor sizlere. O yüzden diyorum yani. Tekrar videomuzun devamında görüşürük bacılarım. Şöyle kıyafet reyonuna geldik. Biz pazara geldik. Şöyle efil efil etekler var, penyeler var, tünikler var. Ee, şöyle yelekler var. Şunlar da hep penye türleri. Hmm. Gömlekliymiş bunlar. Burası şöyle çeyizlik reyonu bacılarım.
Anne.
Şunlar hep örtülen yatak örtüleri.
Vallahi evet herhalde ört.
Hı hı. Aman Rabi şu şeyi çekyat örtüleri burada da var bak hele. Hazır çekyatlarım. Şöyle bunların hepsi yatak örtüleri çok güzelmiş, mor. Şu da ayrı güzel çıtır çıtır. Ama şu en güzelleri şuymuş. Kırmızı beyaz, ben şunu internette gördüydüm kalpli. Ya.
Ne kadar örtüsü mü abla? Bunlar kaç lira ki?
Ha, yatak örtüsü bunlar. Bilmiyorum ki.
Şurada abla fiyatını ver.
Bunlar. Şu yatak örtülerinin fiyatı ne kadar abi? Şunlar. Ha, beş yüzmüş. Bunlar şey sanki kabartmalı gibi. Bak işleri. El yaplı yatılabilir de.
He.
Şu çok güzel.
Bir de ben abla.
Ha.
Giderken geze geze gittik ya.
Bunlar büyük boy mu?
Şuydu. Bir de yastık.
Tamam, o diğer çarşaftan mı vereyim?
Çarşaf. Çift, çift kişilik mi bunlar?
Tek olandan mı vereyim? Yassız olandan.
Hı hı.
Yastıklı olandan versen abi, takım olsun.
Nasıl güzelmiş bu. Çok güzelmiş abla, bunu beğendim.
Şunu. Yok şu güzel.
Hmm. Ben biraz şehir usulüne gideceğim.
Hmm, ben de şunu beğendim. Beyaz be, beyazlı da yine de kirlenir de zaten şey ama.
Kirlenir ya durmadan.
Ha, bunun yastık kılıfları da varmış bak.
Hmm. Abla öyle şurada hesabından güzel bir battaniye de göremedim.
Yok mu? Battaniyelerin hepsi orada mı onlar?
Şurada battaniye var.
Perdelerden de var bak hele. Cansu'nun perdelerinden.
Ha.
Çünkü bu eşyalardan sadece burada var. Başka bir yerde yok.
Sen ona durmuştan sonra ya.
Bu eşyalardan sadece burada var. Yeni model eşyalar.
Ama inanmam lan. Şuna bak. Osman işte. O kadar.
Olmazsa geri alırım ondan parasını.
Elim orada durmuş.
Denemem. Olmazsa başka büyük bundan haftaya başka bedenini getirmez.
Şöyle güzel mi güzel tişörtler var.
Niye getirince paramızı niye alamıyor?
Yakalı.
Yukarıda aslanlar var. Biz oradan alışveriş yaparız. Götürürüm, paramı alırım, veririm. Ama yine gidiyor. Sana yine geliyor. Başka
Şöyle bunlar da yakasız tişörtler. Ama sezon artık kapandığı için tişörtler pek kullanılmıyor.
Denemez. Eşarplar, şallar yap.
Anne olmaz mı sence bu akşam? S beden.
Olur tabii. Tam olur. Cip oturur.
Bak olur ya, cip oturur. Ah, olur.
Şöyle koltuk örtüleri bizim koltuklara da lazım da sonra.
Şuna ne kadar yapıyor? Pahalı değil mi? Bunlar ne?
Şöyle benimle birlikte sizler de görün bacılarım.
Daha gitme.
Şöyle gri çok güzelmiş. beş X large diyor. Bayağı büyük. dört X large var şu.
Ben Arife'nin gömleğinden istiyorum ya. Çok güzeldi giydiği gömlek. He.
Şunlar da ayrı modeller. Şunlar da şalvarlar. Bunlar don biçimi şalvarlar. Bizim şalvar gibi değil bunlar. Bizimkiler şunlar mesela ta yere kadar uzanıyor. Ama şunlar daha çevik olur bence. Giyerken, iş yaparken, hareket ederken. Şunlar etek modelleri. Ama hiç güzel değilmiş buradakilerde. Hmm, şurada da yelekler var. Şunlar da hep yelek.
Bugün o kadar kalabalık ki Gülağacı'nın pazarı. Salçalık neyi bulamadık bacılarım. Salçalıklar bitmiş. Kamyon kamyon salça gelmiş satılmış. Biz geç gelmiştik. Maalesef hiçbir şey bulamadık. De salçanın kilosunu otuz T L diyorlar. otuz lira.
beş yüz diyor emoşon. Ama her şeyi giyerim ben bunu. Her şeyin geliyor çok. Bu üç yüz elli dedem de almışlar.
Şöyle türlü türlü pijama takımları yüz yirmi beş T L diyor.
Tek asılı durmasın alalım.
Şunlar da yeni model almış kızlara göre.